Hollanda'nın Leiden şehrinde düzenlenen toplantıda farklı kültürlerden girişimciler bir araya geldi.
Hollanda'nın Leiden şehrinde, TOVER Derneği ve Leiden-Katwijk Rabobank işbirliğiyle düzenlenen toplantıda, farklı kültürlerden gelen girişimciler bir araya geldi. TOVER Derneği Başkanı Durmuş Doğan'ın açılış konuşmasıyla başlayan etkinlikte, derneğin faaliyetleri ve girişimcilere sağlanan destekler hakkında bilgiler paylaşıldı. Doğan, farklı etnik kökenlerden girişimcileri bir araya getirerek topluma katkı sağladıklarını vurguladı. Toplantıda söz alan Faslı girişimcilerin temsilcisi Oğutman Garbi, etnik çeşitliliğin şehir ekonomisine olan olumlu etkilerini vurguladı ve girişimciliğin toplumsal entegrasyonu güçlendirdiğini belirtti. Rabobank Müdürü Marius Hovius ise, etnik girişimcilerin finansal hizmetlere erişimde yaşadıkları zorluklara değinerek, bankaların sunduğu destek programları hakkında bilgi verdi. Hovius, iş dünyasındaki fırsatlara odaklanılması gerektiğini söyledi. Leiden Belediye Başkanı Peter Heykop, etnik girişimcilerin şehir ekonomisine olan katkısının önemine dikkat çekerek, belediye olarak iş dünyasına her zaman destek sağlamaya hazır olduklarını ifade etti. Türkiye Cumhuriyeti'nin Den Haag Ticaret Müşaviri Ömer İlham ve Maliye Müşaviri Zafer Düzenli de toplantıya katılarak, ticari işbirlikleri konusunda katılımcılarla görüş alışverişinde bulundu. Toplantıya katılan girişimciler, iş dünyasına dair deneyimlerini paylaşarak yeni iş fırsatları üzerinde fikir alışverişinde bulundular.